Of. Ay. Vallahi var ya zıpla zıpla acayip yoruldum ben ya. Ama duş iyi geldi ha. Roza sen bana bir kuymak yap da yiyek be. Kız sen bilet mi alıyorsun kendine?
Aha. Mecbur gidiyor ben.
Savaş bitmedi ki, devam ediyor hala. Ayrıca bunu konuştuk. Biz evleneceğiz, senin gitmene gerek kalmayacak dedik.
İnanmaz kimse gerçekten evli biz. Ayrıca siz aylarca ağladı Melike, Melike diye böğürerek.
Böğürerek mi? Kız sen ne güzel böğürmek diyorsun. Vallahi benden iyi söylüyorsun ha.
Yani polis gelecek, bakacak, bir sahte evli anlayacak. Olmaz, ben gidiyor, evlenmiyor sizinle.
Ah, ah Rozan be. Ne kadar dert, ne kadar keder biriktirmişsin içinde. Seni kırmızı odalara düşesice. Halledeceğiz dedik biz bunu. Hiç merak etme. Ben 2 saate düğmeye basıyorum, aşk hikayemizi yazıyoruz. Ama önce kuymak. Evet, bu güzel plan oldu.
Olmaz böyle evlilik Taner Bey.
Olur böyle evlilik Roza. Bak, biz seninle evlenecek. Sen benim karı olacak, ben senin koca olacak, biz seninle karı koca olacak. Bak ben de artık senin dilinden konuşuyorum.
Hangi dil bu?
Rozaca ne var? Bak artık benim için de herkes üçüncü tekil şahıs. Anlıyor beni.
Taner Bey, polis gelecek. Doğru. Soracak. Siz ne zamandır birlikte? Biz diyecek, ah 3 gün. Polis diyecek, o zaman siz sahtekar. Pıt naroçnik.
Kalamış'ta Ukrayna polisinin ne işi var Allah aşkına ya? Ayrıca biz de 3 gün demeyiz, 2 yıl deriz. 2 yıldır ilişkimiz varmış bizim. Sen bizim eve gelmişsin, ben de sana aşık olmuşum. Hayvan gibi ilişki yaşamışız, en sonunda da Melike bizi basmış, beni boşamış. Bitti gitti.
Ah, olmaz. Siz rezil edecek beni herkes. Melike ben söyleyemez böyle bir şey.
Bak Roza, ya tamam, haklısın. Anlıyorum ben seni. Evet, biraz toplum baskısı olacak. İnsanlar sana arsız diyecek, utanmaz arlanmaz diyecek. Apartmana girerken seni görenler püf senin gibi kadının suratına diyecek. Ama evlenene kadar artık bunlara katlanacağız biraz. Ya. Hadi şimdi git kuymak yap.
Aa, ben yapamaz Melike bunu.
Yahu Melike bir şey demez. Ben zaten Melike'nin gözüne girmek için yapıyorum bunları. Bak biz evleniriz, sen vatandaşlığı alırsın, sonra da Melike'ye anlatırız durumu. Bu yüzden yaptık deriz. O da bizi dev takdir eder. Bunun için mi yaptınız lan der. Lan mı derim? Evet lan der. Bunun için mi yaptınız? Bunun için yaptık derim. Helal size be der. He?
<laughs> Hiç sanmıyorum ben.
Ya bırak o sanmasın. Önemli olan senle benim sanmamız zaten. Bak sana bir de ev alırım. Altına da bir araba çekerim. Koca parası yersin kız.
Taner Bey, siz gerçekten çok aşık Melike. Yoksa neden yapıyor bunu? Ha? Neden benimle evleniyor?
Bunu gerçekten bilmek istiyor musun Roza? Roza,
Ah.
ben seni gördüğüm ilk andan beri sana aşığım. 2 yıldır seni çok seviyorum Roza. Roza seni seviyorum. <laughs> Şaka yaptım kız, inandın mı bile anten? <laughs> Nasıl oynadım ama?
Aa, çok iyi.
Ya bende tiyatro da var.
Aa.
Acting de var tabii.
Aa.
Ya.
<laughs>
Gel kız buraya. Gel buraya. Gel.
Taner Bey.
Roza. Ben seni çok seviyorum Roza. Sana deli gibi aşık. 2 senedir sana aşık. 2.
<laughs> Taner Bey.
Seviyorum.
Taner Bey, siz gerçekten deli Taner Bey.
Ben sana akıllıyım demedim ki, Allah Allah. Ayrıca bak acting'de en arkaya bile duyuracaksın. Tiyatroda bu önemli. Taner Pacino derlerdi bana.
Ama çok iyi oynuyoruz.
Oynarım. Gel buraya.
Anam, anam, anam. Anam, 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 anam. Ben dediydim ya, ben dediydim ya. Çok ileri görüşlü bir adamım ben ya. Sen dedim bekar bir kadınsın dedim. O dedim bekar bir adam dedim. İkiniz aynı evde olmaz dedim ya. Ben dedim ya. Ateş dedim, barut dedim, tüfek dedim, saat dedim ya. Niye saat dediysem ben bazen böyle abuk subuk konuşuyorum ya.
Cevdet, Doğan'ı gördün mü?
Sizi duyamadım Sema Hanım efendim.
Doğan'ı gördün mü diyorum. Aa, bu suratın hali ne? Hortlak görmüş gibisin.
Keşke hortlak görseydim Sema Hanım. Benim gördüklerimin yanında hortlak ne ki ya? Bu gözler ne gördü Sema Hanım, ne gördü? Sema Hanım, Sema Hanım.
Neler geveliyorsun ağzında sen?
Taner Bey'i gördüm. Razo'ya bir sarılmalar, bir öpüşmeler, bir koklaşmalar, bir ilanı aşklar, bir ayılmalar, bir bayılmalar.
Ay ne diyorsun sen ya?
Ne diyorum Sema Hanım ya? Burası aile abardımanı diyorum ya. Bu abardıman böyle şeyler olmaz diyorum. Adam resmen çalışanına yumulmak suretiyle tacizde bulunuyor Sema Hanım.
Bu hani Melike'ye çok aşıktı, onun için şehri falan yakacaktı.
Yakacaktı mendebur, yakacaktı. Şehri yakamayınca zira düşündü, bizim abardımanı yakayım dedi herhalde ya. Benim bu durumu hemen Osman Bey'e haber vermem lazım.
Ay dur dur, ben önce Peri ile Melda ile bir konuşayım. Ondan sonra haber verirsin Osman Bey'e.
Ha, Peri Hanım'la Melda abla evde değiller. Ben biraz önce servis için kapıyı çaldım. Açılmamak suretiyle cevabımı aldım.
Belki ekmek istemiyorlardır. Yani sabah sabah nerede olacaklar?
Ekmek istese de istemese de mutlaka kapıyı açar Melda abla Sema Hanım. İki eli kanda olsa dahi kapıyı açar. Ben bir şey istemiyorum der, kapıyı lönk diye suratıma çarpar. Böylece ölmediğini görmüş oluyormuşum ben. Yani bir vakit öyle demişti bana.
Aa, o tek başına yaşarkendir. Şimdi ev arkadaşı var. Ölse Peri bilir. Yani sana gerek yok.
Ay Sema Hanım ikisi birden mi öldü? Ay başına sağ olsun Sema Hanım ya. Bak öyle oldu neredeyse, ikisinden de ses yok. Eğer cenazeleri akşam namazına yetiştirmek istiyorsak hemen harekete geçmemiz lazım.
Zevzek zevzek konuşma. Sende anahtar yok mu?
He var, olmaz mı? Hadi gidip bakalım o zaman.
Hadi koş.
Taner Bey, ne oluyor? Olay var büyük dışarıda.
Şşt, büyük olay var. Ben de anlamadım tam ama galiba kraliçeyi kaçırıp bagaja atmışlar.
Aa.
Ya bu Melda kadın da bir terör örgütüyle işbirliği yapıyormuş. Doğan İtalya konsolosluğunu basmış, Melike de Yunanistan'a savaş açıyormuş. Tabii uluslararası suçlar işleniyor galiba. Ama tam anlamıyorum, bu perdeden ses cızırtı yapıyor. Sen sinyal kesici perde mi aldın, ne yaptın kadın?
Yo, almadı ben öyle bir şey.
Şişt, tamam bırak artık şu perdeyi. Şurada olaylar var, sen perdede perde, perdede perde.
Ne zaman dedi ben perde?
Bak hala perde diyorsun. Ayağımıza fırsat gelmiş, altın gol atacağız. Sen hala perde diyorsun. Bırak perdeyi, unut artık şu perdeyi ya. Altın gol atacağız diyorum sana. Bütün ahali dışarıdayken oyunumuza başlatacağız.
Ne yapacak biz?
Birazdan balkona çıkacağız. İki aşıkmış gibi yapacağız. Acting yani.
Aa, ama benim bir şart var.
Nedir acaba?
Bunu ben ve sizden başka kimse bilmeyecek. Çünkü ah, sizde dedikodu çok. Bir kişi biliyor, bütün ülke biliyor. Sadece siz ve ben. Dobre.
Dobre.
İki kişilik sır.
Yalnız iki kişinin bildiği sır değildir. Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Anlamadım ben.
Ya iki kişilik sır dedin ya.
Ha?
Mafya raconunda böyle bir şey vardır. İki kişinin bildiği sır değildir. İkimizden birinin ölmesi lazım Roza.
<laughs> Taner Bey, ben sizden korkmak başlıyor.
Şaka yaptım kız, şaka. Gene acting.
Ah.
İnanmıyorum Melda sana ya. Şu başımıza açtığın işe bak.
Eyvallah.
Ya telefondaki adam ben başkomiser Mert deyince ben de korktum. Hani biz karısını aramıştık ya bir sebepten dolayı panikledim.
Melda abla, Mert başkomiser sizi mi dolandırdı?
Ya Cevdet abi sen bir dur. Zaten karışık ortalık, iyice bulandırma ya.
Teröristler Cevdet abi, teröristler. Neyse onu da yarım yamalak anlayacaksın şimdi. Bence en güzeli bir apartman toplantısında basın açıklaması yaparız, olur biter.
Ne olmuş Cevdet?
Ya gel gel. Ya Melda abla bir terör örgütüne üye olmak istemiş. Kayıt parası falan gibi bir şey varmış. Depozito mu istiyorlarmış neymiş? Doğan da onu engellemiş yani.
Yani gerçekten Cevdet abi ama elimizde olan bu, yapacak bir şey yok.
Hiç şaşırmadım doğrusu. İkisi de başlarını belaya sokma konusunda bir dünya markasıydı zaten. Hiç değişmemişler. Allah'tan bana getirdiler. Başkası olsa bir haftada çözemezdi mevzuyu.
Vallahi çok sağ ol Mert. Sen bana bir şey söyleyecektin. Yeni bir haber mi var?
Var. Aa, kötü bir şey oldu, ben gidiyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Benim büyük kız kampta bir kaza geçirmiş. Dün akşam ameliyat oldu. Bacağına platin, çivi bir şeyler takmışlar. Bütün yıllık iznimi onun yanında geçireyim istiyorum. Hani en azından ayaklanana kadar. Yoksa aklım kalacak onda. Uçağım var hatta, ona yetişeceğim.
Hay Allah ya. Geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Teşekkür ederim. Bunu yüz yüze söylemek istedim sana. O yüzden Doğanları da ben getirdim.
Çok üzüldüm gerçekten. İyileşir ama merak etme. Çabuk kaynar çocukların kemikleri.
Bir şey daha var. Bilmeni istedim. Gider gitmez Zehra ile konuşacağım ve hemen boşanma işlemlerine başlayacağım. Yani belki döndüğümde her şeyi baştan konuşuruz.
Dönme. Benim için dönme Mert. Bak çocuklarım büyüyor. Sana ihtiyaçları var. Eşin de, sen de bırakın inadı, toparlayın ailenizi. Benim için sakın dönme. Benden yana bir umudun olmasın.
Hayır normalde ben kaçın kurasıyım ama telefonda ben başkomiser Mert deyince yedim yuttum ben
Ah.
Ya yemeyeceksin Melda, yutmayacaksın.
yani.
Yani diyeceksin ki bir dakika bir kapat telefonu, ben bir daha arayayım sizi. Değil mi?
Ay öyle olmuyor Peri.
Geçmiş olsun Melda kadın.
Sağ ol.
Aa, Roza? Niye sarılıyor bu adam sana?
Seviyor beni Taner Bey.
Ne?
Aa, boşansın da semerini sevsin canım.
Boşandım ya zaten kadın. Ayrıca burada peri kızı Roza dururken niye semerimi seveyim?
Aa, yarım gün kaybolduk. Neler olmuş neler burada ya.
Bu evde neler yaşanıyor bir bilseniz. Ahlaksızlığın son noktası yani. Yani ben gözetlemiyorum. Perdenin arkasından gördüm.
Ya ne perdeymiş arkadaş be. Ayrıca Cevdet abi seviyoruz birbirimizi. Ayıp mı? Günah mı?
Hadi oradan lan. Sahtekar. Kesin bir numaralar çeviriyorsun. Roza bak sen de bu dızlığa uyma ha.
Abi şimdi sohbet etmenin zamanı değil. Biz akşam kutlama yapacağız. Mangal yakacağız. Şimdi markete gidiyoruz. Marketten bir şey isteyen var mı? Yok. Tamam güzel harika. Hadi aşkım sen git pazar arabamızı al gel, adamlarımız taşısın. Haydi.
Taner bak. Bir artistlikler yapıyorsan, bu kızı oyunlarına alet ediyorsan var ya sonuçlarına katlanırsın. Akşam polisi ararım mangal yapıyor bunlar derim ha.
Alsana oğlum şunu. Vallahi biz de şaşkınız. Her şey bir anda oldu. Daha tam adını bile koyamadık yani. Ama çok mutluyuz. Bulutların üstündeyiz diyebilirim. E haydi görüşürüz ahali.
Aa. <laughs> Yok ya. Ya şakadır bu yani. Roza nasıl aşık olsunlar bunlar? Kesin bir şey var ya.
Ne oldu pabucunuz dama atıldı diye kıskandınız mı Melike Hanım?
Ne alaka Doğan ya? Ne alaka ya?
Reis Bey'in bu durumu tasvip edeceğini hiç sanmıyorum.
Reis de zaten etik değerleri çok yüksek bir insan olduğu için anne. Ya bir cami avlusu bulsa bırakacak bu Taner'i de. Neyse bana ne ya aman ben duşumu alıp yatacağım. Gerçi size niye söylüyorsam size ne benim duşumdan ya Allah Allah ya. Biz ne zaman diğer apartmanlar gibi bir apartman olacağız ben anlamıyorum ki.
Of. Anne bir çay yapar mısın be?
Tamam yaparım. Hadi sen yat.
Melda abla şu işin aslını bir söyle de öğrenelim artık ya.
Bir saat sonra herkesi bahçeye topla, orada anlatacağım. Biraz istirahat edeceğim.
Ay demek istemedik Melda. Anlat hadi.
Ay olur mu Allah aşkına, dakika dakika bildirim yapmazsa olur mu hiç?
Yahu ben ölüyordum, ölüyordum. Başıma neler geldi. Afrika'da köle pazarlarında satacaklardı beni. Siz hala dalga geçiyorsunuz. Paralarımı sayacağım.
Kolay gelsin esnaf ağalar. Az çalışın çalışın. Bu ne sürekli oyun oynuyorsunuz?
Of, çok utandım ben. Siz gördü benim surat. Ha peki siz gördü mü ki? İnanmadı hiç.
İnanır, inanır. Ayrıca bundan sonra bana siz demek yok. Sen bana sen diyecek, ben de sana sen diyecek. Çünkü aşık biz.
Добре, alışmadı ben.
Alışırsın. Melike'yi gördün değil mi? Nasıl kıskandı beni? Ya seni kollarımda görünce delirdi. Aslında var ya o da beni seviyor ama çaktırmıyor. Net. Ne oluyor?
Yok öyle bir şey. Taner. Taner.
Güzel.
Siz gene kendinizi kandırıyor.
Nereden çıkıyor bu kıskançlıklar falan ya? Bana bak. Sen benim karım olabilirsin ama Melike de kalbimin sahibi, bu böyle biline yani. Bu şekilde kıskançlık falan yaparsan bu iş yürümez söyleyeyim.
Ah! Ben diyor zaten yürümez.
Uzatma, yürü. Allah Allah. Bana bak, öperim seni milletin içinde, görürsün o zaman yürür mü yürümez mi?
Öpmek yok.
Zaten yok. Allah Allah. Karşıya.
Bu neydi ya? Allah Allah. Roza'yla Taner. Allah Allah. Ne alaka ya?
Ya ne alaka ya, ne alaka ya? Hiç olmuş mu? Taner gibi bir adamın yanına hiç yakışmış mı ya?
Şimdi bakın canlarım. Bu meselenin içinde çok derin mevzular var, ben size söyleyeyim ha.
Ha öyle mi? Ne gibi Necip?
Abi şimdi Taner mafya değil mi?
Evet.
Peki Ukrayna'da savaş var mı?
Evet.
Var. Peki Rusya bu kaotik ortamdan faydalanıp Ukrayna hükümetini devirmek istemez mi?
İster.
İşte ben de bunu diyorum ya. Ruslar Taner eliyle yapacaklar bunu.
Onu bir dost gibi Ukrayna'ya sokacaklar ve mafya marifetiyle ülke yönetimini ele geçirecekler.
Oha! Hadi canım olur mu öyle saçma şey be?
Bence çok mantıklı. Çünkü yani neden Taner gibi bir adam gitsin Roza gibi bir kadına baksın ki? İmkansız yani.
Ayşe'cim çok teşekkür ederim be. Şimdi bir çay hak ettim ne dersin?
Vallahi ilgimi çektin Necip.
Ne oluyor lan?
Duydun mu Muammer abi? Ayşe bana ilk defa abi demedi ya.
Lan git bir sulu sulu yapış yapış öpme be. Bana bak, demek ki ne yapacaksın? İlgisini çekmek için uluslararası komplo teorileri üzerine yönleneceksin. Sen şimdi eve git, tamam mı? Böyle Küba, Fransa, Venezuela. Git evde onlara çalış. Bir daha da sakın beni öpme. Ağzını burnunu kırarım ha.
Buyursunlar. İyi günler. İyi günler der insanlar. Fakat sen benim en güzel günüm, en güzel gecemsin Rozam. Buyurun, önümüzde çok uzun bir gece var. Sana bugün öyle bir gece yaşatacağım ki sabahlar olmasın diyeceksin. Dur! Böyle bir hanımefendinin kapısını ben açarım. Çekil. Biraz gül gül.
Ne yapıyor bu Taner ya?
Sen de benim kapımı aç. Böyle bir beyefendi neyse.
Beni mi kıskandırmaya çalışıyor Roza'yla?
Seviyoruz! Seviyoruz!
Roza anlar gerçi, yemez ki bunu. Aman neyse ne.
Ay, burası aşkın başkenti Cevdet'im. Yani insan böyle şeyler gördükçe canı istiyor. Ne var biz de seninle şöyle caddede yürüsek, el ele tutuşsak. Böyle baksan sen benim gözlerime uzun uzun.
Zemzem, hadi girin lütfen içeriye. Beni delirtme şimdi ya. Televizyon seyrediyorsun, canın istiyor. Sokakta oturuyoruz, canın istiyor. Sürekli canın istiyor senin ya. Hadi geç içeri geç. Buraları süpüreceğim ben.
Cevdet ya.
Ya Mert komiserin gittiğine hiç üzülmedim aslında. Yani eskileri karıştırmaktan kimseye hayır gelmemiş. Yani geçmişi düzeltemeyeceğine göre.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Bizim Taner yok galiba.
Onlar çıktılar.
Ha öyle mi? Kimle çıktı?
Roza ile çıktılar.
Ha. Bakkala çakkala gittiler herhalde. Ben şurada bekleyeyim.
Yok. Çıkıyor onlar.
Ha onu anladım. O yüzden birazdan gelirler, şurada bekleyeyim dedim.
Vallahi reis bey, yani biz de çok şaşırdık. Hani hiç beklemiyorduk.
Vallahi bu saatte alışverişe gitmelerine ben de biraz şaşırdım ama sabah vakitleri olmadı demek ki. O kadar şaşırmayın.
Ya anlamadınız siz. Çıkmak gibi çıkıyorlar. Sevgili gibi yani.
Bu Taner yine cıvıklık mı yaptı kıza? Yapar. Komik olduğunu zannediyor ya kıl kuyruk.
Ya öpüş kokuş birlikte gittiler işte. Nesini yanlış anlayacağım yani, hiç mi sevgili görmedik? Bayağı beraberler.
Anne, anne.
Ah.
Buyurun. Aman, aman.
Aa, siz iyi değilsiniz.
Ay.
Buyurun buyurun, açayım burayı. Buyurun.
Allah.
Buyurun buyurun gelin.
Aman.
Ay ay.
Ya.
Gelin gelin buyurun.
No. Ah.
Ben size su var burada.
Ay tansiyon mansiyon gitti bende. Doktor sinir stres yapma dedi. Yoksa pıt diye gidersin dedi.
Allah korusun.
Su için, su.
Ah.
Ya bir sakin olun yani, belki biz yanlış anladık yani, olabilir hani, belki gerçekten alışverişe gitmiş olabilirler değil mi? Yani hani bunlar gencecik insanlar, kanları fıkır fıkır kaynıyor. Yani biz yanlış yorumlamış olabiliriz değil mi?
Evet evet, biz belki yanlış anladık.
Öyle mi diyorsunuz? Öpüş. Kokuş. Taner. Taner. Ah.
Sağ ol.
Yalnız bu içinde geliyor.
Ya iç be kadın sen de, Allah Allah.
Hep plastik, hep plastik.
Elinize sağlık, baya kötü olmuş.
Ya bırak şu telefonu be kadın, Allah Allah. Bak şimdi. Biz bugün gece yarısına kadar hep dışarıda takılalım, tamam mı? Ondan sonra apartmanın önüne gittiğimizde böyle aşırı eğlenip böyle sarmaş dolaş öpüş kokuş apartmana giriyor.
Aa, öpüşmek yok.
Aç. Ben de meraklı değilim zaten kankamı öpmeye. Allah Allah.
Biz sizinle kanka Taner Bey.
Tabii kızım. Baksana yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Bazen düşünüyorum. Sanki biz bir dizinin içindeyiz de senarist zorla bizi çift yazıyor gibi geliyor.
Ne?
<laughs> Şaka kız şaka. Roza şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha.
Hemen nikah işlemlerine başlıyoruz. Senin süren dolmadan Yıldırım nikahıyla evlenmemiz lazım.
Aha, doğru.
Dobre. Biraz istekli ol, istekli. Senin için bir şey yapıyorum.
Taner Bey.
Hı.
Ben biliyorum bu iş yürümez. Boşa uğraşıyorsunuz. Polis gelecek, beni atacak.
Hayırdır be? Taner Dağveren'in karısını kim? Benimki gitmedi tam. Diye atıyor. Hayırdır? Allah Allah. Aha. Amcam arıyor. Efendim amcacığım.
Pardon, böyle biraz yüksek bir ses çıkarmış olabilirim.
Rica ederim.
Olsun olsun, ben gideyim yeni koyup geleyim.
Şu ceketi bir çıkaralım.
Ya, ya sağ olun, sağ olun. Ah. Ah.
Peki iyi değilsiniz. Şu tansiyonunuza bir bakalım biz. Uzat.
Yok. Yok. İlla bir yerinden vuracağım ben bu oğlanı. Olacak olan bu Sema Hanımcığım.
Sakin olun, sakin olun. Değil mi? Bir rahatlayın. Konuşmayın.
Yani yanında çalışan kıza yapmak, tacizde bulunmak ne demek? Biz böyle insanlar mıyız Sema Hanımcığım? Benim bir şerefim, onurum, ağırlığım var bu alemde.
Ama böyle konuşursanız bu ölçmez ki.
Oh, oh, oh.
Çayınız.
Sağ ol yavrum, eline sağlık. Zahmet verdik.
Ama bakın bant yapıştıracağım ağzınıza.
Tamam, susuyorum tamam. Ama illa bant lazımsa arabadan getirttireyim. Çünkü biz bazen bazı durumlarda bazı insanlar için kullanıyoruz ya. Ondan dolayı dedim.
Yani mahsus mu yapıyorsunuz? Hani beni korkutmak için.
Ya yok canım, tamam sustum tamam.
Yuh anne ya.
Ben ömrümde böyle böğürtü duymadım. Roza.
Ah.
Kız sen böğürtü desene, sen daha güzel diyorsun.
Böğürtü.
Ne güzel dedin kız. Hayır ben anlamadım arkadaş. Yeminler ederim Etna yanardağı patladı zannettim. Öyle bağırdı herif. Hayır düşünüyorum düşünüyorum ne yaptığımı da bulamıyorum. Kesin şuursuzca bir şey yaptım. Çünkü şuurlu yapsam bilirdim yani.
Yalnız siz genel olarak pek şuurlu davranmıyor Taner Bey.
Değil mi? Var benim öyle şeylerim.
18'e 24. Hiç görülmemiş bir şey bu.
Ne?
Ben hemen dil altı getiriyorum. Hemen, hemen.
Görüyorsunuz işte ne hale getiriyor beni. Vuracağım en sonunda bu çocuğu bir yerinden.
İyi misiniz?
İyi değilim yavrum. 18'e bilmem kaç olmuşum. Duymadın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.